Hayırlı günler, hayırlı akşamlar. Fatma'nın Hayatı YouTube kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Arkadaşlar hepinize hayırlı, sağlıklı, mutlu, mutlu bayramlar diliyorum. Belki bu videoyu biraz erken atarım. E, çünkü şu an sabah ve biz yola çıkacağız. Yola çıkmadan evvel şöyle bir çiçeklerimi bir daha bir sulayayım dedim. Çünkü şu bayağı bir suyunu çekmiş. Ee, şuna da arkadaşlar şu mendozalar susuz kalabiliyorlar. Çünkü altında bunun tabak yok. Şunun altında tabak yok. Tabak olmadığı için mendozalarda öyle bir e, sıkıntı olabiliyor. Hemen suyunu çekiyor. Suyunu çekince ben susadım dediklerini anladığım için hemen onları suluyorum. Şurada bir diken. Meşhur bu saksıyı da dikenden kurtaramadım. Şöyle arkadaşlar perlelerim. Perle. Orada da bir mendoza var. Bakın orada bir e, ismini de unuttum. İnanın o kadar e, akşamdan beri işten geldik. Tatil değildik. Yoğun bir şekilde e, yolluk hazırlıyoruz. Ondan sonra bavulları hazırlıyoruz. Çocukları hazırlıyoruz tabii ki. E, ben de inanın kafam doldu. Şöyle arkadaşlar kaktüslerim de bu halde. Bakın şu kaktüs özel tür bir kaktüs. Seralarda falan da çok olmayan bu e, böyle köklenmedi köklenmedi. Bunu bana Rabia Karadağ Hanım göndermişti. Buradan kendisinin de bayramını tekrar sizinle birlikte onun da kutluyorum. Sonra arkadaşlar bu bir böyle köklendi. Kompost toprak olunca ama böyle altı yedi tane yavrusu oldu. Bunu da Rabia Karadağ Hanım göndermişti. Bakın şuradan da yavrular çıkarttı. Şuradan bunları çıkarttı. Şu ikisiydi. Ee, döndüğümde bakalım bunlar nasıl olacak ve satışta olacak bunlar. Arkadaşlar bu camı da çekeyim. Hemen şimdi arabaya bineceğiz. Bunları çok güzel bir şekilde suladım. dokuz gün bu şekilde dayanacaklar. Gelince bakalım ne olacaklar. En belirgin saksılar bunlar olduğu için, diğerleri zaten dolu dolu olduğu için bunları göstermek istedim. Bangkoklar yine böyle. Ee, arkadaşlar geçen sene sonbaharda Bangkoklarım artık biliyorsunuz çiçeklenmişti ama şu anda çok iyiler. Tam yetiştirme, çoğaltma, üretme mevsimindeler ve Bangkoklar internette çok pahalı. Hiç kaçırmayın, alın derim. Görüşürüz. Hayırlı bayramlar arkadaşlar.